Oğlum ne yapıyorsunuz? Alo oğlum bu ne hal? Bu ne oğlum?
Ne ben yaptım.
Sen mi yaptın? Annene de dersin mami ben yaptım. <laughs> Oğlum bu şortun burada ne işi var Ömer Eymen?
At.
Ben atmadım ki oraya.
Be hadi sen bana.
Oğlum niye böyle yaptınız burayı?
Hadi de işte film izleyeceğiz.
Film mi izleyeceksiniz?
De bak. Bebe bak bana böyle at.
Böyle mi film izleyeceksin? Oğlum ama film izlemiyorsunuz. Maç yapıyorsunuz.
Hayır.
Hayır şimdi değil.
Ne yapıyorsunuz?
At.
Akşam izlemek için.
Bebe yukarıdan at.
Oğlum hadi kahvaltı yapalım bari ya.
Tamam. De benim elim ağrıyor.
Kahvaltıyı aşağıda yapalım ama.
Oy.
Oğlum var ya anneniz bir de var ya tembihlemişti size.
Uuu.
Babanız kızacağım şeyleri yaparsa izin vermeyin demişti. Ama gördüğü gibi benim aslında izin vermemem <laughs> lazım. Bu ne ya? Oy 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 oy.
Hadi.
At oradan röveşata at buraya.
Tamam.
Yusuf Emre geliyor. Röveşata ile golünü atabilecek mi? Yusuf Emre atamadı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam abini at o zaman, tamam. Yusuf Emre bakalım röveşata ile olmadı.
Yes.
Yusuf Emre yine atamadı. Bu kadar beceriksiz olunmaz diyor hakem. Yusuf Emre oğlum kale koskocaman kale ya. Yusuf Emre.
Ne koskocaman ya.
Görmüyor musun?
Şuraya atsa zaten gol.
Evet korkma. Yusuf Emre. Oo. Şimdi Ömer Eymen bakalım aynı performansı sergileyebilecek mi?
Atamayacağım.
Yeni bir güne başlıyoruz. Bekarlık sultanlıktır.
De ben bir vursam zaten televizyona gider.
<laughs> Semih, ben mi kaldırsam da öyle gelen topa vursan acaba?
Yok dedi ya böyle daha iyi.
Hadi hadi.
Tamam.
Ya o kadar yakından atma.
<laughs> Ömer Eymen.
Kafanı
Kafanı vurma. Kaleci.
İki.
Ömer Eymen. Yine olmadı. Bakalım Ömer Eymen son denemesinde golle buluşabilecek mi? Ömer Eymen. <laughs> Oo, iki direk, <laughs> direkten direğe döndü.
Değil, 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 değil. Böyle.
Çok yaklaştığı için hakem bir hak daha verdi. Ömer Eymen bu sefer evi yıkmaya neredeyse ramak kalmıştı.
Benden. De bir tane havadan at, vurmaya çalışacağım.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
At.
Havadan gelsin. Havadan vurayım dedi. Ve golünü atıyor.
Attı.
Kahvaltıya artık gidebiliriz. Oğlum bu ne ya? Her şey her yerde. Şuraya bak çocuklar.
Ya beni boş ver, tatildeyiz ya.
Tatildeyiz ya, boş ver ya. Annene de öyle dersin ya dedi ya, boş ver ya. Denize mi gitsek o zaman bugün? Bir yere.
Ben demiştim yarın denize gidelim diye.
Evet. Tamam o zaman buradan çıkın. Denize gidelim bir yere. Rastgele.
Nereye?
Bilmiyorum ki neresi çıkarsa bahtımıza.
De top sektirelim onu da.
Top mu sektirelim? Nasıl olacak?
Bebe şimdi Ankara çıkıp oralara mı gideceğiz ya?
Yan bak. Ankara'da deniz mi var? Deniz olan iller.
Bak tamam şöyle.
Nasıl?
Bak.
Bir ülke çıkarsa
Mesela kura çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
4 tane.
Ha.
Birisinde Marmara, birisinde Karadeniz, birisinde Akdeniz, birisinde Ege.
Çok uzak olur oğlum.
Boş ver.
Ama yarın sabah babaanneniz geliyor. İşe gidecek. Onu işe götüreceğiz sabah. 6'da.
Değil.
Rize'den çalışmaktan geliyor, çalışmaya gidecek.
ben
Beraber gideceğiz oğlum. Sizi evde bırakıp mı götüreyim?
Zaten yakın onun işi.
Yakın ama evet. 5 dakika daha tut. Günde 3 defa öyle buz tedavisi yapacağız sana. Oğlum kendi kendini nasıl sen öyle sakatlıyorsun ki? Yusuf Emre ya. Hayır bu dün o kadar koşturdu burada, bisiklet sürdü. Koşu bandına çıktı. Nasıl oluyor peki, o zaman ağrımıyordu da.
Evet. Bir de koşuda başladı diyor.
Şimdi. He. Bu kadar zıpladın ettin, hiçbir şey yoktu. Taklalar atıyordun. Bugün burada röveşat atıyordun, hiçbir şey yoktu. İyice iyileşmeden koşmayacaksın. Madem öyle ağrıyor, tedavi süreci başlamıştır.
ya yeter.
Sadece yüzebilirsin. Onunla mı ineceksin havuza? Oğlum ben bu evi görünce var ya kafayı yiyorum ya. Gerçi ben yemiyorum da annenizi düşününce. Woohoo! Ömer Eymen. Oğlum kardeşim bebek olacaktı. Sen mi bebek oldun? <laughs>
Ya bak şimdi bak.
Keyifli mi? Bak Yusuf Emre ben utanıyorum diyor onunla oynamaya.
Bak sen 2 dakikada dalga oluyor.
Evet.
Ayağım gitti.
Niye?
Ayağım ağrıyor.
Ağrıyor mu hala? Ciddi misin?
Bebe.
Ne yapacağız?
Bebe çık, ben geleceğim.
Gel gel.
Atla bakayım nasıl atlayacaksın? Yusuf Emre.
O ne ya?
<laughs> Sen daha iyi yapıyorsun Ömer Eymen.
Ya ya.
<laughs> Ömer Eymen. Oo. Senden daha çok yaptı Yusuf Emre. <laughs>
Buna
Oğlum aynı evde yaşayıp birbirine takas yapmak nasıl bir duygu? Sürekli takas yapıyorsunuz ya.
çok güzel. Bebe bak.
Ha? <laughs>
Buna. Buna.
Evet ona.
Bu. Ve ben
Ben takasa gidiyorum.
Takasa mı gidiyorsun?
Evet.
<laughs> Oğlum alemsiniz ya. Havuza gittiniz, geldiniz. Senin sakatlığın geçti mi? Geçmedi mi daha?
Azıcık.
Azıcık mı geçti?
Şu an yürüyebiliyorum.
Sadece yürüyebiliyor musun? Başka? Bak zıpladın. Onu nasıl yaptın? Bak orada 15 tane balon var. Balonların içi su dolu. Hazır fırsat bulmuşken hayalinizi gerçekleştiriyoruz. Annenizin yokluğunda evin altını üstüne getirmek nedir adlı çalışmaya hoş geldiniz. <laughs> Elektrik bağlantılarını kestim. Ne olur ne olmaz. Biriniz elle orta yapsın, diğeri buradan voleyle gol atsın. O bütün balonları ilk o atacak, sonra sen atacaksın. Bakalım bunda golünü atabilecek mi?
Gol.
Üst direkten alt direkten ve gol. Sadece bir gol atabildi. Ömer Eymen birinci golünü atıyor. Son balon. Ömer Eymen olmadı.
Ya bebe düzgün atamıyorsun sen ya.
1-1. Berabere kaldınız. Oyun oynarken sakız mı çiğnenir?
Bende de var.
Sende de mi var? O zaman ikiniz de çıkın. Neredeyse orada kalsın. Yusuf Emre tavandan golünü attı. 1-0. 3'te 1 yani.
Ya nereye atıyor?
Atamadı. 4'te 1.
Git.
Ömer Eymen, Yusuf Emre out. Ömer Eymen ortalamaya devam ediyor. Yusuf Emre olmadı. Ömer Eymen yine out.
O da mı olacaksın?
Oo, az kalsın gol oluyordu ama <laughs> olmadı. Ömer Eymen balonu patlattı ve golünü attı. Ömer Eymen bir gol daha atarsa Yusuf Emre'nin kafasında direkt. Yusuf Emre, Ömer Eymen. Şimdi istediğin balonlardan bir tanesini Yusuf Emre'nin kafasında patlatabilirsin.
Bir tane daha var.
Tamam, iki tane attı zaten. Yendi şu an seni. Ömer Eymen <laughs> 1-0 önde şu an.
Çok güzel.
<laughs> Güzel mi oldu? Yusuf Emre 2'de 1.
Ha.
Ömer Eymen ortalıyor. Yusuf Emre. Yusuf Emre 2. 2 gol attı. Yusuf Emre gidiyor. Olmadı. Yusuf Emre yine olmadı. Yusuf Emre bakalım 3.
Oo. Hadi.
golü atabilecek mi? 3. golü de atıyor. Yusuf Emre bu sefer çok gol attı. Bu sefer Ömer Eymen'in kafasında balon patlayabilir. Oha!
Ne yaptın bebe ya?
Yusuf Emre balonu patlattı. Ortalığı mahvetti.
Bak bize gelmesin diye oraya koymuştuk, onu bile attın ya. Bir tane koydun ya.
Yusuf Emre ne yaptı oğlum? Sen de patlattın az önce.
Ben ona mı patlattım?
Sen de koltukta patlattın. Yusuf Emre! Ayağını vurursun oğlum öyle. Buralara kuruladık iyice. Şu an ortalık temiz çocuklar. Yusuf Emre 3 gol atmıştı. Ömer Eymen hızlı başlıyor. 1-0 Ömer Eymen. Oo. Sadece 12 balon kaldı. Ömer Eymen 2-0. Ay 3-2 Ömer Eymen beraberliği yakaladı. Ömer Eymen. Ömer Eymen golünü atıyor ve şimdi yine seçeceği bir balonla Yusuf Emre'nin kafasından aşağıya balon patlıyor.
Zaten.
Ömer Eymen tekrardan Yusuf Emre'yi ıslatıyor. Oh, rahatladın değil mi bir böyle? Oh. Ömer Eymen 2-0 önde. Yenilen bulaşıkları yıkayacak. 1-0.
Bu da sokar.
Yusuf Emre 2-0. Yusuf Emre avut. Yusuf Emre ve gol. 3-0. Yusuf Emre 3-0. Bu tura başlayan taraf Ömer Eymen hızlı başladı. 3-1. Ömer Eymen avut. Balon. Ömer Eymen 3-2. Ömer Eymen yine olmadı.
Sen vuramıyorsun.
Ömer Eymen sen vuramıyorsun doğru diyor. 3-3.
Gir şimdi.
Ya güzel attım diye.
Ama sen çok agresif. Abin çok agresif olduğu için sen onun kafasına patlat bir tane.
Hayır ya.
Evet sen çok agresif.
Ya güzel güzel atıyorum, sen atamıyorsun.
Evet güzel atıyor. Sen atamıyorsun diye boşu boşuna da sinir yapıyorsun.
Ya bir gittin ya.
Al senin seçtiğin bir tanesiyle sen abinin kafasında patlat.
Ya bebe bu da var ya, niye hep oradan kullanıyorsun?
<laughs> Doğru diyor. Burada var Yusuf Emre.
Onunla ıslak ya. Niye en kötü bana?
Tam git oradan al. Doğru diyor. <laughs> Doğru diyor. Yusuf Emre de haklı.
Hayır.
Yusuf Emre sen git oradan al.
Hayır.
Yusuf Emre Ömer Eymen'in kafasında sakinleştirici iğneyi vuruyor. Ve Ömer Eymen sakinleştim diyor. Ömer Eymen Yusuf Emre 1-0. Yusuf Emre atamıyor. Yusuf Emre 2-0. Yusuf Emre 3. golü atabilecek mi acaba? Yusuf Emre yine olmadı. Skor 2-0. Yusuf Emre 3-0. Dördüncü golü atarsa bu oyunda şu an rekor kırılmış oluyor. Avut.
Ay ben de dört atmıştım ya bir kere.
4 attın mı?
Evet hani hatta onun o iş yapmıştı, ben dört attım.
Ha doğru. Doğru. Özür dilerim. Ne oldu? Kafasını mı vurdu oraya? Biz konuşurken.
Aa, aa,
Nereye vurdun? Nereye vurdun kafanı?
Öyle tabii sakal olursan öyle olur.
aa.
Ambulans geliyor.
Şimdi kafasında patlatıyoruz. Hadi.
Şuraya.
Kan akıyor.
He çok.
Evet. Çabuk gel bakayım.
Ya.
<laughs> Yusuf Emre 3-0 önde. Yusuf Emre olmadı.
Neden bitti mi?
Skor 3-0 bitti evet.
Ya bu kadar hızlı nasıl bitiyor bende ya?
Oğlum azalıyor ya oğlum balonlar. Skor 3-0. Ömer Eymen gol mü? Değil. Ömer Eymen
Ne oluyor? Gol diyorsunuz.
Gol tamam ya.
gol değil ki o.
Gol tamam.
Gol mü? Ömer Eymen ne yaptı? Ömer Eymen gol mü değil mi derken. Ömer Eymen bu nasıl yaptın ki bunu ya? Hayır yani orada vurduğun şey nasıl gelip buraları yaptı ya?
Onu sen yaptın dedi öyle ya, az bağlamışsın onu.
Ne alakası var ya?
Evet onun önü açıldı.
Of. Şuraya bak Ömer Eymen ya. Bu. Ömer Eymen. Kaç kaç? 3-1. Ömer Eymen.
Ya bu ne ya? Arkası dönük atıyor.
3-1. Ömer Eymen.
Ya dedi hiç güzel atamıyor.
Yine olmadı. Ömer Eymen bu sefer golünü atıyor. 3-2. Ömer Eymen 3-3. Ömer Eymen son balonla atarsa Yusuf Emre'nin kafasında patlayacak.
Ana bir şey olmaz.
Ömer Eymen.
4-3.
Bak. Beyazlar kafanı tut ya.
<laughs> Oğlum öyle birbirinizi <laughs> kesmeyin. Dikkatli batırın. Ömer Eymen, Yusuf Emre. Oğlum tam kafanda tutmuyorsun bak. Şike yapıyorsun.
Evet ya.
Skor 3-0. Ömer Eymen
Ne ya? Islanmışım o kadar.
<laughs> 3-0 öne geçiyor. Bulaşıklar Yusuf Emre'ye kalacak gibi ama anne gitti.
Baba geldi.
Baba geldi. <laughs> Evi mahvetti. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Karpuz mu yapıyorsunuz?
Nasıl atıyorsun ya?
Ömer Eymen, Yusuf Emre, Avut.
Ağlama. O dedi bu ne yapıyor ya?
Yusuf Emre çizgiden döndü.
Gol.
Gol değil ki.
Gol dedi gol.
Gol mü? 1-0 o zaman.
Hadi.
Yusuf Emre.
Hayır 2-1. Ya 2-0.
Nasıl? Niye bir tane daha mı attın?
Hani kötü attığında voley attım ya uçağın.
Ha tamam. 2-0. Yusuf Emre direkt. Ve şimdi yine Ömer Eymen geliyor.
Ya nasıl bitiyor bu kadar hızlı ya?
Oğlum balon kalmadı ki patlata patlata.
Ya tamam da nasıl bitiyor ya?
Sektirme yarışı tamam. Abin de vurduktan sonra gerisini sektirme yarışı.
Balon sektirme mi?
Evet, balon sektirme. Bu turu da yapalım. Sonra sektirerek oyunu sonlandıralım.
Diye bak bak girişe bak.
Ömer Eymen sahaya girdi. Ömer Eymen şutunu atamadı. Yusuf Emre. <laughs> Ömer Eymen 1-0. Ay özür dilerim, 2-1'e geldi skor. Ömer Eymen çok hızlı 2-2 yaptı. Ömer Eymen 3-2.
Ya hayır ben devam edelim dur.
Tamam devam edelim.
Ya niye?
Bakın. Ömer Eymen
Niye?
3-2.
İki tane patlatacağız onda.
Niye?
Çünkü biraz devam edelim diyorum kötü atıyor.
Niye devam etmek istemedin?
Ben de niye devam etmiyorlar?
İstemedin ki sen hiç.
Nasıl sen de niye devam etmiyoruz?
Ben kazandığımda niye devam etmiyoruz?
İstemiyor ki.
Oğlum ne alakası var ya? Patlaya patlaya.
Bir.
<laughs> Yusuf Emre.
Dur ben bir uzaklaşayım.
Yusuf Emre. Oh. Bir rahatlaşın, <laughs> tamam mı? Kaç balon var? 2, 4, 6 tane balon var.
Bir.
6 balonla kim daha az top sektirirse, tamam mı? Teker teker başlayın şimdi.
İlk sen.
Nerede sektiriyorsunuz?
Ay şurada bir tane daha var 7.
7 mi? 2, 4, 6, 7 o zaman, tamam. Ömer Eymen 7. Tamam oğlum, 7 tane vardı zaten. Hepsiyle bir sektirdin. Yusuf Emre sadece bir tanesiyle 2 fazla sektirirse kazanıyor. 2.
Hayır oradan sekti ama ya.
Sen de sektirseydin oradan.
Tamam biz.
Tamam.
Ben hiç oradan sekmedi dedi.
1. Sen de sektirebilirdin. Yusuf Emre balonu öpüyor. 1. <laughs> Şu
Ya o da
Tamam hadi.
da var, şu da var.
iki yapmıştım.
İki sayısı.
Tamam, şu da var. Hayır, tamam
Tamam hayır.
O da var. O da var.
hadi iki sayısını değil, bu da var.
Hayır, o da var.
Gel onun hepsini bana bir kafamdan aşağı şey yapın.
Bir A yaptı
Patlat.
Dur dur, bir daha bir daha.
zaten. Yap hadi. Bir olmadı.
Tamam hadi. Tamam hepsini benim kafamdan aşağı.
Hangisinin hepsini?
Hepsini.
<laughs> Of.
Bebe biraz yavaş at.
Korktum var ya, abine saplayacağım diye korktum oğlum biraz.
Yavaş at biraz ya.
Yavaş patlat. Niye hepsini patlatıyorsunuz?
De ben istiyorum.
Sen mi istiyorsun? Hepsini patlatma.
Ya beni niye bırakıyorsun?
Bebe sen bana atacaksın gibi yapıyorsun çünkü.
Hayır. Sakin. <laughs> İkiniz de kafanızda tutun, ben patlatıyorum.
Tamam.
Hayır.
Evet. Oh.
Bana bana bana.
Oy oy oy. O piti piti. Oh. <laughs>
Hadi kafamı acıttın ya.
Nasıl kafanı acıttım?
Kafam acıdı ya.
Kafan nasıl acıdı? Nereye? Arkaya mı vurdun? Nasıl acıdı o zaman? Oh. Ve al onu da şimdi. Kafan nasıl acıdı Ömer Eymen?
O geldi.
Bu nasıl geldi kafana? Kafana bu nasıl geldi?
Geldi.
Hayır gelmedi, gel.
Bismillah.
Semih geliyor.
Oh.
Oo, Semih çok pis geldi. Ömer Eymen.
Oh.
Yusuf Emre. Ne oldu Ömer Eymen, niye ağlıyor?
Benim kafam acıyor kafam.
Neresi acıyor?
Burası.
Oraya nasıl gelecek arkasına?
Oh. Oh.
Yapma bebe.
Oh.
Oraları şimdi siz sileceksiniz.
Evet.
Sen sileceksin bebe onları.
Ben.
Neden?
O kendisi atıyor.
Dur dur, dağıtma, şu halıyla silin onu.
Dur bir şey yapacağım kız.
Ne yapacaksın? Dur bir çek halıyı. Of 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 of. Burayı var ya anneniz of. Burayı bizim toplamamız lazım çocuklar. Nasıl sileceğiz ki biz bu duvarları falan ya?
3, 2, 1.
Ömer Eymen. Yusuf Emre geliyor şimdi. Yusuf Emre. <laughs> Ömer Eymen daha iyi sevindi.
Sen çok yavaş.
Ömer Eymen. <laughs> Ne oldu?
Çok pis geldi.
Ne geldi?
Bir yer.
Kalk bir. Çok mu kötü? Ömer Eymen neden?
O kadar da değil.
Ama niye hemen gözyaşlarına şey yapıyorsunuz, ben anlamıyorum. O demek ki bu gol sevincini yapmayacaksınız Ömer Eymen. Tecrübe olsun. Yusuf Emre, Yusuf Emre gibi. Kay bir daha.
Çık.
Ağrıyor mu? Eşref Hakimi geliyor. Ömer Eymen. Sen demek ki
Ya gülme!
yapma, tamam yapma yapma.
Gülme! Gülme!
Sen bir daha yap Yusuf Emre. Göster abine nasıl yapıldığını.
Gülme!
Elini önden atıyor.
Gülme!
Gülme, doğru diyor. Niye gülüyorsun?
Komik geliyor.
Bebe!
Yapma yapma dur. Yapma yapma. Oğlum bak boynun kırılacak, bir dur. Niye ağlıyorsun Ömer Eymen ya?
Ya canım istiyor.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
<laughs> Dur dur.
Gülme.
Tamam dur.
Şu an bu.
Bu arada annenizin doğum günü de balonları patlatarak kutlamış olduk.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi şimdi buraları toplama vakti. Tamam. Arkadaşımın yanına gideceğiz. Yabancı bir arkadaşım. Tamam mı? Şimdi direkt gideceğiz. Üstünüzü değişeceksiniz. Kim daha az yabancı dil performansı gösterirse o buraları toplayacak.
Oha!
Diğeri hiçbir şey yapmayacak.
Oha!
Ne oha?
Yuh!
Hayır hayır. Tamam mı?
Ya.
Ben arkadaşıma diyeceğim bunlarla İngilizce konuş.
Oo.
Kendisi Moldovalı.
Ya dedi.
Ne dedi?
Ben konuşmam.
Ama sen zaten daha çok konuşursun onunla.
Bana ne?
<laughs> Konuşacaksın, konuşacaksın.
Ya de konuşmayacağım.
Yabancı, yabancı, yabancı dil performansı. Hadi, hadi, hadi.
Konuşmayacağım.
Go, go, go. Buraları da süpürün hadi. Aferin, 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 aferin çocuklar. Süpersiniz. Böyle önce dağıtıyoruz, sonra topluyoruz.
Ne diyor? Ben senin arkadaşınla İngilizce konuşmam.
Süper. Arkadaşımla İngilizce konuşmaz mısın?
Evet.
Niye oğlum?
Utanırım.
Yo, yo, gidince tecrübe ederiz. Süpersiniz.
Dedi nasıl konuşacağız?
Hello, how are you? <laughs> Böyle konuşacaksın. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Bitti mi?
Bir sonunda topladık ya.
Değil mi? Kendine geldi mi? Bak şurada ben sular görüyorum. Bak. Görüyor musun? Oraları da silelim.
Ya sanki o şey yapacak ha.
Bak burada da su kalmış. Etraf iyi. İyi iyi, aferin, süper.
Dedi.
Heh.
Yani niye şey?
Efendim.
Yani niye sen arkadaşınla İngilizce konuşacaksın?
Sizi test edeceğim oğlum. Bakayım ne kadar konuşabiliyorsunuz.
Yok konuşmuyorum.
Ona göre bir dakika, bulaşıkları kim yıkayacaktı? Yusuf Emre.
Evet.
Şeyi de kaybetti. Balon yarışmasını da kaybettin sen. İngilizce'de kötü performans sergileyene bir şey bulalım, tamam mı? Hadi gidelim.
De bari şimdi gitmeyelim.
Şimdi gidelim gelelim oğlum, daha yemek yiyeceğiz. Hadi.
Ha.
İngilizce sınavına hoş geldiniz. <laughs> Hadi.
Ya ben konuşmayacağım.
Tamam oğlum hadi diyorum <laughs> oğlum, ben konuş demiyorum ki.
Hayır.
Ne?
İnsanla konuşmayacağım.
Niye oğlum?
Ya işte.
Hadi hadi. Böyle böyle alışacaksınız.
Dedi.
En çok konuşana da orijinal charm.
Kaç tane?
Kaç tane?
10 tane. <laughs>
Tamam.
Konuşacağım mı şimdi? 10 tane çok ya. Abarttım mı biraz?
Yok dayı abartma zaten.
Değil mi?
Evet.
Kaç tane olsun? 3
Ben
5, 5,
tane olsun.
3 iyi.
5, 5.
Tamam 5 tane.
Tamam.
Tamam 5 tane. En çok konuşan 5 tane charm sahibi olacak.
De şimdi kendi özgüvenim yerine geldi.
Geldi. <laughs> Hadi bakalım göreceğiz. Sen konuşacak mısın şimdi?
Evet.
Aferin.
De ilk kim başlayacak?
İlk kim mi başlayacak?
Evet.
Oğlum bir insanla ilk buluştuğunda ne dersin?
Hello.
Hello. Heh, hello diyeceksiniz.
Ha, aynı anda mı diyeceğiz?
Ya işte hanginiz derse oğlum, bir insan görmüşsünüz. Muhabbete gireceksiniz.
O İngiliz mi?
O Moldovalı normalde.
Yok.
Belki de sizle Rusça konuşacak. Bilmiyorum.
Oha, Rusça konuşamayız.
Ya İngilizce konuştuğunda Rusçası kaldı değil mi? <laughs> İngilizce, ay Rusça konuşamayız diyor ya. Konuşursun oğlum, konuşursun. Duydunuz mu?
Dedi çok korkuyorum.
Şimdi gördünüz, niye korkuyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Hello diyeceksin.
Bitti mi?
How are you?
Hayır.
How are you? Sonra o derse I'm fine.
O size sorar mı muhtemelen bir şeyler?
İlk sen konuşacaksın ha.
Hayır.
Hayır oğlum, birlikte normal insan gibi ya. Allah Allah.
De bir insanla iki kişi mi okunur?
İlki milki yok.
İlk kaşınır.
Ya aynı anda konuşacaksınız işte.
Junior, please. Как дела? Виктор, как тебя зовут? Do you speak English? Do you speak English? Yusuf Emre? You?
Yes.
No? Yes, you? Ömer?
Ama
My name is Victor. Nasılsınız?
Oğlum evet. Practice oğlum. Kusura bakma ya. Viktor Bey nasılsınız?
Sen bir şey İyiyim valla, ne olsun.
Çocuklar sınavda kaldı ya.
Sizi bekliyordum. Ha, İngilizce sınavı mı?
Evet. En çok konuşana charm alacağız da.
Hı.
Terliklere takılan. Konuşamıyorlar ya.
Ya şimdi Rusça, İngilizce duymuşlar, alışık değiller yabancılara.
Evet.
Ama alışması lazım.
Bak.
Değil mi Yusuf Emre?
Ya.
Bak zaten yabancılara benziyorsun.
Kaç dil konuşuyor Viktor Bey? Kaç dil konuşuyor? Rusça, İngilizce, Türkçe. Ya.
Onlar da konuşacaklar.
Konuşurlar mı dersin?
Konuşurlar, konuşurlar.
Sağlık olsun. Bu da iyiydi.
Bana.
hangimize çalma alacağız?
Bana.
Hanginize charm almam gerekiyor sizce?
Bana.
İkimize de almaman gerekiyor.
<laughs> Ama Yusuf Emre yes dedi.
Bence bana.
Ya de bana sen Ömer Emen'sin dedi çünkü.
Ona da aynısını dedi.
Hayır.
Ama siz oğlum Rusça konuştu konuşmadınız.
Biz Rusça biliyoruz mu?
Ama İngilizce mesela I don't know Russian niye demedi?
O da hiçbir şey demedi.
Hı?
O da hiçbir şey demedi.
Ben.
Kim?
Yusuf Emre.
Ben. Ben.
Yes dedi.
Evet.
Yes. No Andy
Ne vuruyorsun?
Dur dur, kavga etmeyin bir dakika.
No Andy
Dur bir dur.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Charm'ı abin hak etti.
Neden?
Efendi olduğu için şu an.
Neden?
Sen abine vurduğun için. Tamam, ikinize de alıyorum. 5 tane alıyorum.
Yes.
Ama birinize bir tane fazla almış oluyorum o zaman.
Kime?
Ona da siz karar verin.
Bana. Bana.
Tamam.
Yes.
Tamam mı?
Tamam.
Niye?
Olsun.
<laughs> Yok yok. 2 2 4 tane alacağım. 2 sana 2 ona.
Gençler, yemeğe hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Tamam, ben size haberdar edeceğim. Siz oynayın, tamam mı? Çocuk gibi oynayın böyle. Hiç oynamıyorsunuz zaten. Oynayın. <laughs> Yusuf Emre, sen bulaşıkları yıkamadın oğlum. Ve yatacak mısın şimdi?
Evet.
Evet. O zaman hadi çabuk. Ya telefonu bırak git yat ya da bulaşıklara.
Tamam mı?
Hadi yatak odasına.
Güzel.
Hadi go go go. Şu eşyalara bak ya. Bunları da bir toplayın ya. Nereye?
Bu da şu an.
Yıkayacağım mı?
Evet.
Ciddi misin? İstersen yarın yıkayalım Yusuf Emre ya. Gel gel, uykun kaçmasın oğlum. Şimdi uyku saati geçti iyice. Daha fazla uykun kaçmasın. Sol ayak, sol, sol. Şu sağ ayak kafasından bir kurtulun ya. Hadi sen de yat. Çoraplarınızı çıkarın, uykuya dalın. Bugün de böyle bitmiş olsun.
Ya ne zaman go-kart'a gideceğiz?
Size hayırlı geceler. Hı?
Yarın ne zaman go-kart'a gideceğiz?
Go kartı yarın ne zaman gideceğiz? Sen önce bir uyu. Yarın sağ salim uyanalım. Yarın sonra Ömer Eymen ya. Hadi hayırlı geceler.